Life, life is, is just always mysterious and surprising.
Oo evet, hepinize tekrardan günaydın. Şimdi biliyorsunuz ki videolarımı çekemiyorum. Bir zaten kameramı sattım hani eğer Instagram'ı takip ediyorsanız. Ama onun dışında gerçekten hani bazı insanların bu konularda empati yapamadığını düşünüyorum. Ben de bu yüzden hani vlog kelimesini kullanmayı çok sevmiyorum. Çünkü gerçekten verilmesi gereken değerin çok daha altında bir kelime. Ama bu şekilde ifade etmeyi tercih ettim günümü. Tabii bu vlog videosu değil, yanlış olmasın. Ama bugünümün içinde de size bu yeni çıkan on bir nokta üç nokta bir jailbreak ile ilgili bilgi vereceğim. Ve aynı zamanda bu nasıl yapılır videosu olmayacak muhtemelen. Yapmalı mısınız, nasıl kullanmalısınız gibi gibi. Ama ondan önce ehliyet sınavım var bugün. Bayağı ehliyet sınavına gireceğim. O yüzden ona çalışmam lazım. Kahvaltı kahvaltı edelim, sonra bakalım.
All, you never know what's around the next corner. You, you never, you never know what's around the next corner. So.
Of ananı s- Evet, tekrardan merhabalar. Öncelikle ses kötü gelecek. Çünkü dediğim gibi kamera değil telefon kullanıyorum şu anda ve arada hani şu şekilde kendim görmek maksadıyla ekrana bakabilirim. Hala bakıyorum. Aslında olması gereken bu şekilde kameraya bakmak. Ama alışacağım. Şimdi öncelikle on bir nokta ikiden on bir nokta üç nokta bire kadar olan jailbreak çıktı. Bu da ne demek? Baya baya bildiğimiz artık jailbreak var. iOS on iki dışındaki ve iOS on bir nokta dört dışındaki tüm sürümlere. Sürekli kem küme diyorlardı. Çıkacak, çıktı, çıkacak, hebele höbele diye. Hakikaten çıktı bu sefer. Jailbreak, e, yine bizi şaşırtmadı ve semi-tethered jailbreak dediğimiz şey, yani telefonunuzun enerjisi, gücü, şarjı bitince tekrardan yapmanız gerekiyor. Ama yapma işlemi çok kolay.
Yine daha önceden Cydia Impactor'la yüklediğiniz uygulamayı açıyorsunuz. Şimdi jailbreak'ten biraz bahsedeceğim. beş S ve üzeri olan, yani iOS on bir nokta ikiden iOS on bir nokta üçe sahip, üç nokta bire sahip olan tüm cihazlar bu jailbreak yapabiliyor. Yani beş S altı falan fark etmiyor. Çünkü hepsi altmış dört bit zaten. Yapmak için jailbreak dosyasını bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Aşağıda linkini vereceğim ama dediğim gibi hani bu nasıl yapılır videosu olmayacak. Onu da Cydia Impactor adlı programla daha önceki videolarımda bir sürü kez anlattım. Yine bakabilirsiniz. Bilgisayarımıza sürükleyip atıyoruz. Ardından üstüne bastığımızda direktman Electra'nın jailbreak oluyor. Zaten Electra'nınkinin aynısı. Electra yaptı çünkü. O yüzden ekstra bir durum vesaire söz konusu değil. Gayet basit. Bu güvenilir bir jailbreak. Yani yarım marım değil, bayağı bildiğiniz bu jailbreak artık. Bunu istediğiniz gibi kullanın. Tweaklerinizi indirin, cart çurt yapın, hepsini yapın. Ben elime cihaz geçerse eğer jailbreak yapıp size göstermek isterim ama şu anda bunu yapabilecek cihazım yok. iOS on bir nokta dört var en yakın inebileceğim. Orada da jailbreak yok. Çünkü bu cihazım şu anda iOS on iki. Ha zaten kamerada olmadığı için hani birinden çekip birinden kaydetmek gibi bir şey pek söz konusu olmaz orada muhtemelen. Bununla birlikte dediğim gibi hani bu formatta yapmamın sebebi bir, çok özendim hakikaten, millet güzel yapıyordu. Onun dışında kameram yok. Bu tarz şeyleri açıkladım zaten. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi günümün geri kalanını da şöyle bir anlatacağım. Aralarda yine jailbreak'lerle ilgili tweak videoları vesaire bir şeyler size koymaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Siz bu jailbreak'i yaparken tabii ki de bütün telefon dosyalarınızı ve diğer her şeyi yedeklemeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar sağlam olursa olsun bu jailbreak işleminden dolayı telefonunuzun başına bir şey gelebilir. Bak bu telefonunuz sıkıntıda veya sakat bir durumda demek değil. Ancak yüklerken kopma oldu, bir şey oldu, D F U moduna girdi, zırt pırt falan filan, bunları engellemek için mutlaka ve mutlaka yedekleyin. Onun dışında jailbreak yaparken uygulamayı indirdikten sonra telefonu uçak moduna alın. iCloud bilmem şey ne onun adı. Anahtar zincirini kapatın. O tarz şeyleri mutlaka halledin. Evet beyler, şimdi de bayanlar da vardır herhalde. <laughs> İnşallah vardır. Şimdi size mükemmel aslında olması gereken setup'ımı gösteriyorum. Evet, şimdi gerçekten gidiyorum ehliyet sınavına. Bu hiç komik değil ya, aman. Ne güzel arkadaşlarıma yük oluyordum hayatım boyunca. Şimdi kendimiz alacağız bakalım.
Oğlum bu tramvay olayı harbi müthiş ya. Tramvay cidden güzel medeniyet. Ankara'da lazım bir tane. Ciddi mükemmel bir teknoloji ya. Gerçekten öyle. Şimdi şeyi açıklayacağım. Yani şu an hani bu ortam uygun değil çok da. Hani jailbreak'i ne elinize geçecek iOS on bir nokta üçe jailbreak yapınca? Ondan bahsedeceğim biraz daha. Çünkü bence hani iOS on bir gerçekten çok jailbreak gerek duymayan ve hani jailbreak'e benzer özellikleri de içine tutan bir sürüm. Dolayısıyla hani bu mantıktan biraz bahsetmek istiyorum. Döndüğümde de daha uygun bir ortam bulduğumda dedim ya şimdi çünkü tren gelinip bölünürse falan filan gerek yok.
Life, life is, is just always mysterious and surprising, and all you never know what's around the next corner.
Evet, şimdi sabahtan beri anlatmaya çalıştım ama yok efendim yemekmiş, yok efendim yolmuş. Bu arada yemek baktığım için buradayım. Ee, jailbreak ile ilgili kalan kısmı anlatacağım. Kalan kısımda ne demek? Abi niye jailbreak yapmak istiyorsunuz? Bak yapın eyvallah da. Şimdi jailbreak'i ben niye yapıyordum açıkçası? Bir telefonun farklı dursun diye ama bu farklı durmanın sebebi sadece şov değil. Özellik ve farklılıklar. Özellik olarak zaten C C Toggles'ın yaptığı şey Control Center artık yapıyor. İstediğin her şeyi ekleyip çıkarabiliyorsun. Tek tıkla hepsi geliyor. Dock desen Dock'a sınırsız şey koyamıyorsun. Belki onları küçük değişiklikler yapabilirsiniz ama neticeten diyeceğim şu. Sizin cihazınız eğer bir sekiz Plus sekiz iPhone X değilse jailbreak yaptığınızdan dolayı olacak küçük kasmalar alacağınız yeniliğe veya farklılığın derecesine eşit değil. Dolayısıyla jailbreak sizin telefonunuzu kötü derecede etkileyebilir. Adam iPhone beş S'e jailbreak yapıyor abi. Yani yap bak, beni ilgilendirmiyor. Ama telefon zaten hani kötü durumda. Bir de üstüne jailbreak koyunca daha da kötü oluyor. Bak ben jailbreak'i sonuna kadar destekliyorum ama size demek istediğim şey o. Önemli olan şey burada bu. iPhone X'in varsa yap ama iPhone beş S'ini alacağın yeniliktense telefon daha kötü hale getirir. Çünkü biliyorsun iOS on ikide iPhone beş kötü değil, beş S kötü değil. Aksine gelişmeler var. Sadece dediğim şey bu. Yani buna dikkat ettikten sonra yapması basit. Onun dışında tweak olarak jailbreak'te neler kullanabilirsiniz diye soracak olursanız onu araştırdım. Bir dolu yeni tweak var ama hani onların bir numarası yok aslında. Eskileri yine işte ne bileyim bu e, barrel falan filan. Eski adıyla mı yeni adıyla mı hatırlamıyorum da. Silindir yeni adıyla galiba.
Dokun sonsuza kadar kayması vesaire vesaire. Neticeden bu şekilde. Ama dediğim gibi sorularınız olursa mutlaka bu e, videonun altına da yazmayı unutmayın. Ve gerçekten hani benim bugün ifade edebilmeye çalıştığım gibi ben çok yoğunlukta geçiriyorum. Dışarı çıkıyorum sürekli, işte derslere gidiyorum, ne, neye gidiyorum ben, staja gidiyorum, cart curt. Hani bak eve geldim, evde de ev işi yapıyorum çıkmadan gitmeden önce. O yüzden lütfen beni anlayın. Hani inanın bu problemi elimden geldiği kadar çabuk bir şekilde çözmeye çalışacağım. Instagram'dan beni mutlaka takip edin. Instagram T V'ye çok fazla video atıyorum. Oraya çok fazla post atmaya çalışıp orada aktif kalmaya çalışıyorum. Ve evet, umarım bu tarzda sevmişsinizdir. Hani içimde kalırdı yapmasam dedim bir deneyeyim. Çok görüyordum internette. Beğenip beğenmediğinizde yorum olarak söylerseniz sevinirim. Genel olarak hani buna çevireceğim demiyorum ama bu gerçekten hoş bir stil. Gerçekten sanatsal ve kendi farkınızı katabileceğiniz bir biçim. O yüzden ben burasını da önemsiyorum. Ve evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.